Niyazi Ustam, öncelikle Ahilikten Ahirliğe programımızı hoş geldiniz. Bizimle görüşme talebimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederiz.
Ustam şöyle başlayalım. İlk önce bize kendinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz elli altı Kastamonu Azdavay doğumluyum. altmış sekizde ilkokulu bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. O günden beri bu mesleğe devam ediyorum.
Yalova'ya ne zaman geldiniz ustam?
yedi sene İstanbul'da çalıştıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte Yalova'ya geldim. O günden beri Yalova'dayım.
Ustam bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri bu mesleği yaptığınızı söylediniz. Mesleğe başlama hikayesini biraz anlatabilir misiniz? Nasıl karar verdiniz?
Kendimiz karar vermedik. Dedemiz vasıtasıyla. Damadı berberdi. Onun yanına bizi verdi İlkokul bittikten sonra. Orada birkaç ay çalıştıktan sonra İstanbul'a geçtim işte altmış sekiz senesi.
Dedeniz sizi yönlendirmiş.
Evet.
Peki başladıktan sonra nasıl hissettiniz? Ya benim bu benim yapacağım meslek mi dediniz yoksa ilk başlarda istemediniz mi?
Yok, ben hep severek şey yaptım yani. Devam ettim.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılından iki bin yirmi üç yılına kadar devam ediyorsunuz.
Evet. Devam ediyoruz. Başka bir mesleğe geçmedim.
Niyazi Ustam, insanların kişisel bakımını yapmak size nasıl hissettiriyor?
Vallahi o konuda kişiye göre değişiyor tabii. Bakım yaptırmak güzel bir şey de uygun olması lazım.
Biraz açabilir misiniz ustam?
Herke-, herkese uymuyor işte. Model tıraşlar, şeyler, sakal düzeni falan herkese uymuyor. Kendine yakıştırıyorsan mesele yok.
Size geldikleri zaman ben şu modeli istiyorum dedikleri zaman siz herhalde içinizden şey diyorsunuz, aslında bu model bu beyefendiye gitmez ama müşteri bunu istiyor, onu mu yapıyorsunuz?
Evet. Onu yapıyorsunuz tabii mecburen. <laughs> Evet.
Siz diyor musunuz şöyle bir modelde yapabilirim diye öneri sunuyor musunuz yoksa kendisine söyleyelim mi?
Evet. Tabii sunuyorsunuz da kendi isteğine göre mecbursunuz yani.
Niyazi Usta, mesleğe başladığınız ilk dönemde altmış yılların sonları ve yetmişli yıllardaki saç modelleri nasıldı? İnsanlar nasıl bir saç modeli istiyorlardı?
E, genellikle saçlar uzun tutuluyordu. Favoriler uzun, ense kapalı. Açma falan bir durum olmuyordu. Olduğu zaman zaten kavga çıkıyordu <laughs> müşteriler arasında.
Ne, ne tür kavgalar çıkıyordu?
Yani niye kısalttın? Ben bu kadar kısa istemiyordum. Niye ensemi açtın gibi. Böyle konular oluyordu yani.
O dönemde hiç kısa saç kestiren insan yok muydu?
Vardı tabii canım.
Ama çok tek tük herhalde.
Vardı, bu kadar çok azdı yani. Şimdiki gibi değil.
Peki bu özellikle saç kesimi modasının değiştiğini ne zamanlarda fark etmeye başladınız? Hangi yıllarda değiştiğini hissettiniz?
doksan, vallahi her dönemde uzun da kısa da saç oluyordu da yani çoğunluk olarak Uzun saç yine de var. O şekilde devam eden ama şu anda tamamen ten, tam tersi oldu.
Hı.
Ense açık, kulaklar açık, üstü sade bırakılıyor.
Mesela benim çocukluğumda iki binli yılların başlarında subay tıraşı ve Amerikan tıraşı çok meşhurdu.
Evet, o şekilde oluyordu zaten.
Yani doksanlı yıllarda da o tip bir saç modeli mi ünlüydü? Subay tıraşı, Amerikan tıraşı gibi.
Çocuklara olarak, çocuklara o tıraşlar yapılıyordu. Büyük yaş itibariyle yaşı gelmişler, o şekilde pek olan yoktu yani.
Peki doksanlı yıllarda da yine böyle uzun saç moda mıydı?
Tabii modaydı, vardı.
Ama yetmişli yıllar kadar e, değildi.
Tabii, tabii zaman zaman moda değişiyor.
Biraz daha değişiklik göstermişti.
Evet.
Ve çocuklarda bahsettiniz biraz önce e, subay tıraşı ve Amerikan tıraşı yapılırdı.
Evet. E çocuk.
yetmişli yıllarda da böyle yapılır mıydı o modelde?
Ya çok o zaman saçları makineye vuruluyor çocuk, öğrencilere. E, saç uzatma yoktu.
Peki şimdiki dönemde saç modelleri nasıl?
Şimdi şimdiki mod, yeni modellerde etrafa alınıyor, üstü bırakılıyor. Onlar e, ilkokullarda bile artık yan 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 e, yok.
Ya kısa saç kesimi çok yok herhalde artık.
İstediği gibi bırakabiliyor bazı çocuklar. Artık onun okulunun durumuna göre midir, nasıldır? Uzun bırakabiliyorlar öğrenciler.
Yetişkin insanlar bu dönem, son dönemde size geldikleri zaman nasıl saç modelleri genelde istiyorlar?
Yetişkin şimdi şu dönemde artık kısa, kısa.
Hı.
Pek uzun saç ara sıra oluyor yani.
Eskiyle hiç alakası yok yani.
Yok, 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 tam tersi.
Yani şu an gençler biraz daha saçlarını uzatmayı tercih ediyorlar. Yetişkin insanlar biraz daha saçlarını kısaltıyorlar o zaman.
Yok, gençler daha çok etrafını aldırıyor sıfır falan, üstünü bıraktırıyorlar.
Hı.
Bir de sakal modası oluyor zaten. <laughs>
Ee, peki sakaldan bahsettiniz.
Bir, bir, bir numara falan böyle kirli sakal.
Sakal tıraşı peki eskiyle şimdi karşılaştırırsanız ne durumda? Eskiden daha fazla insanlar sıfır sakal tıraşı yapardı yoksa şimdi mi?
Eskiden, eskiden sakal tıraşı çok olurdu. Evet, şu anda artık genelde çoğunluk olarak hep sakal, kirli sakal falan bırakıyorlar. Çenesinde biraz uzun bırakıyorlar. Ondan sonra sakal tıraşı eskisi kadar yok. Evet, biz
İnsanlar artık şu an sakal modelleri istiyorlar sanırım sizden.
evet, tabii model model olarak evet.
Şu şekilde olsun, bu şekilde olsun. Sıfır sakalla dolaşan insan sayısı azaldı.
Az, azaldı, evet. Azaldı, evet.
Niyazi Usta, berberlerde, kuaförlerde usta çırak ilişkisi devam ediyor mu?
Şu anda çırak bulunmuyor. Okullar sekiz senelik olunca çocuğun yaşı geçmiş oluyor. on iki yaşını geçtiği zaman okula devam etmek zorunda. Ortaokul falan bitirmek zorunda. Ondan sonra Şu anda çırak bulunmuyor.
Bir kritik yaş nedir? Yani şu yaştan sonra gelirse ilerleyen dönemde mesleğinde kendinizi teknik olarak mükemmelleştiremez dediğiniz bir yaş var mı? Yani kaç yaşını geçmemesi lazım?
Ya on iki on beş arası öğrenim gençlik şeyinde daha öğrenmeye hevesli. Hevesli olursa bir senede zaten mesleği öğreniyor. Ama bir de çıraklığa gitmesi gerekiyor şu anda.
Çıraklığa gitmesi gerekiyor derken?
Çıraklığa gitmesi gerekiyor. Burada şimdi çırak olarak çalışıyorsa haftada bir gün çıraklık okuluna gitmesi gerekiyor.
Şu an o okullar aktif mi? Çıraklık okulları falan.
Tabii aktif, aktif evet. Belge oradan alınıyor.
Bu on beş yaşını geçtiği zaman ben diyelim ki ben bu mesleği yapmak istiyorum diyen birisi geldi on beş on altı yaşlarından sonra, hatta belki yirmi yaşlarına yakın.
Evet.
O kişinin başarılı olma ihtimali biraz daha düşük o zaman.
Kabiliyete bakıyor tabii. Meraklı ve kabiliyetli olursa öğrenir de peki on iki yaşındaki gibi daha bir pratik kapma şey biraz zor olur.
Peki siz mesleğinizin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Biraz önce dediniz ki çırak artık gelmiyor, yetişmiyor.
Evet. Evet, yetişmiyor.
E çırak gelmezse ilerleyen dönemde siz, sizin belki öğrencileriniz biraz daha devam ettirecek. Onlar bıraktıktan sonra ne olacak peki bu meslek?
Vallahi işte artık ileride okullar açılabilir. Çünkü dükkanda yetişmediğine göre çırak yetişmediği zaman çok sıkıntılar olacak tabii ileride.
Sizin bir çözüm öneriniz var mı bu konuda? Ne yapılması gerekir sizce?
Vallahi şu anda onun için bir şey söyleyemiyorum da ki.
Yani biraz önce şey dediniz mesela, ileride okullar açılması zorunda olacak diye.
He, okul olabilir.
Yani bu, bunun üzerinden bir okul açılırsa, küçüklükten itibaren yönlendirme olursa mesleğinizin kurtulma ihtimali olabilir mi?
Tabii, evet tabii olabilir. Daha başarılı olur. Daha başarılı olur.
Ustam, şu anki çalıştığınız yerde ne, ne kadardır devam ediyorsunuz? Barış Sokak'taki yerinizde.
Burası gençlerin biliyorsunuz. O iki ortak arkadaşlar. Ben emekli olduktan sonra dükkan işini bıraktım. Buraya yardıma geliyorum yani. Eşim, dostum burada. Çünkü burayı ben seksen senesinde açtım.
Burayı derken şu anki çalıştığınız yer mi? Siz açtınız burayı.
He, bu, bu Barış Sokağı, şey Huzur, Huzur Sokağı burayı. Yok burası Barış Sokak, pardon yanlış oldu.
Evet, evet.
Barış Sokağı burayı seksen senesinde açtım. Tabii o zaman eski bina vardı burada, oradaydı. Bu bina bitince buraya geçtik hemen bir metre yan tarafına. Ondan sonra işte
Ne zaman emekli oldunuz?
depremden çıktıktan sonra doksan dokuz, iki bin, iki bin bir olması lazım.
E, emeklilik kararını e, neyden kaynaklı vermiştiniz? Aileniz mi istedi artık bırak dediler, siz mi verdiniz kararı?
Ya biz verdik. Zamanla artık biraz sıkıntılar oluyor. Ondan sonra yorgunluk oluyor. Dükkanı bırakman gerekiyor. Elemanın olmuyor. Yalnız kalıyorsunuz bazı zaman. Eleman bulamıyorsunuz. O zaman işte öyle bir karar vermiş. Emekli oldum.
Sonra pişman oldunuz mu?
Yok, em- emekli oldum artık tabii, eş dost zaten bizim yanımıza gel falan diye böyle teklerde bulunuyorlar.
Kendinize belki biraz daha fazla zaman ayırmaya başladınız.
Tabii zaman ayırma. Evet, zaten kısa birkaç saatliğine geliyorum buraya zaten.
Her gün geliyor musunuz peki buraya?
E, aşağı yukarı geliyorum da kısa saatlerde üç beş saat falan duruyorum.
Peki burada sizin özel bir müşteri grubunuz var mı? Size özellikle gelen insanlar.
Tabii canım var işte, onların arkadaşların vasıtasıyla yani o şekilde oluyor.
Hmm.
Yoksa eşim dostum olmasa biz yeni gelen gençlere falan hitap etmediğimiz için ben kendim. O yüzden <laughs> erken gidiyorum.
Yani size özel bir talep var, siz de kırmıyorsunuz.
Tabii bizim yaş grubumuz falan var tabii.
Ya bu insanları siz çok eskiden beri tanıyorsunuz.
E işte diyorum yetmiş beşten beri burada devam ediyoruz.
Peki ustam, burada çalışmaya devam etmeyi düşünüyor musunuz? Ne kadar daha devam edeceksiniz? Kendinize bir hedef belirlediniz mi? Ben şu kadar daha devam ederim diye, yoksa spontane mi gelişecek?
Zaman ne gösterecek bilemiyoruz yani. Allah sağlığımızı bozmazsa böyle gidip geleceğiz de e, sağlık durumuna bağlı yani.
Şu an peki memnun musunuz durumunuzdan?
Çok şükür, çok şükür.
Mutlusunuz.
Sağlığımızda bir sorun yok Allah'a şükür.
Ustam, zanaatiniz, mesleğiniz size maddi olarak para kazandırabiliyor mu?
Vallahi kazandırıyordur da biz o şekilde çalışamıyoruz yani. Ben kendim olarak yani.
Biraz açabilir misiniz? Ne demek istiyorsunuz?
He, şimdi bazı arkadaşlar e, işte bir şeyler sürüyorlar, bir şeyler yapıyor, fazla para alabiliyor yani ücret. Onun için biz yapamıyoruz. Biz eskiden alışmışız. Neyse, tarifenin dışına çıkamıyoruz yani. Tarife de zaten hemen verilmiyor. Birkaç sene geçiyor, bir sene geçiyor neyse. Derneğimiz kararıyla tarifeler yükseliyor.
İlk başladığınız dönemlerde mi daha fazla kazanıyordunuz? Mesela bir mesleğinizin başlangıcından şu ana kadar bir düşünelim. Hangi dönemlerde daha fazla para kazanabiliyordunuz? Sizin alım gücünüz daha fazlaydı, memnundunuz. Biraz karşılaştırma yapabilir misiniz?
Yani şimdi bizim bu meslekte her dönem aynı. Tam böyle ucucuna getirmeye çalışıyorsunuz. Yılbaşı geliyor, kiralar, vergiler derken bir katlama oluyor. Ona yetişmek için seneye tekrar çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Tam yetişiyor, yılbaşı geliyor, yine aynı. Hep şey aynı, kazanç aynı.
Yani çok bir değişiklik olmadı.
Yok, yok, olmuyor, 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 olmuyor.
Geçmişten günümüze aynı şekilde devam ediyor. Ustam, biraz önceki konuştuğumuz konular üzerinden bir size soru soracağım. Biraz daha açmak istiyorum bu konuyu.
Mesleğinizin ilerleyen dönemdeki durumunu nasıl görüyorsunuz? Yani kuaförlük, berberlik nereye doğru gidiyor sizce? Sizin bu göz, gözleminiz nedir? Başlangıçtan siz çok eskiden beri bu zanaatı yapıyorsunuz.
Evet.
O değişimleri gördünüz. İlerleyen süreçte sizce neler olacak?
Şimdi biz başladığımızda zaten jilet falan yoktu. Usturayla başladım. Bilemesini falan hep kendiniz yapıyordunuz. Çarka gidiyor, taşabiliyorsunuz usturayı. Ondan sonra belli zaman sonra işte bu jiletli usturalar çıkmaya başladı. Müşteriler istemedi jilet. Jiletli olsam ben evde olurum diye itiraz ettiler. Sonra sonra alışıldı tabii, daha temiz, daha sıhhi olduğu için jilet herkese değişiyor çünkü. Biz çok uğraştık usturalarla bileme, el makasları, şey makinalarıyla.
Daha zordu değil mi?
Cereyanlı tabii o bilek. O cereyanlılar çıktı, rahat edildi şimdi, berberlik kolaylaştı.
Çok zor dediniz o dönemlerde. Özellikle el kaslarınızı çok çalıştırıyordunuz.
Tabii el makine. Evet.
Dolayısıyla belki hata yapma oranınız daha fazlaydı. Hiç böyle olumsuz bir şeyler yaşadınız mı? İşte, işte kesik falan gibi olur, ciddi böyle yaralanmalar falan. O, o, o gibi bir olay oldu mu?
He, yok olmadı. Hiç hatırımda yok öyle bir şey.
İlerleyen süreçte nereye doğru gidecek sizce meslek?
Vallahi o konuda şu anda ileriyi göremiyoruz. <laughs> Göremiyoruz. Teknik ve teknoloji çok ilerliyor.
Hı.
Zamanla göreceğiz.
Ama zanaat olarak, yani kişisel beceri olarak eskiye göre bir düşüş sanırım bekliyorsunuz çırak yetişmediği için.
<laughs> İşte sana e, tabii, tabii yetişmediği için, yetişmediği için onda sanat olarak şimdi dediğin gibi şimdi hep makineye vuruyorlar. Makineler çıktı. Bazı insanlar hep evde oluyorlar. Saçlarını kesiyorlar. üç numara, beş numara neyse.
Eskiden çok daha zordu, şimdi daha kolay diyorsunuz.
Evet, eskiden kesmesi zordu. Çok zordu o makinalarla. El makinalarıyla.
Siz eski sistemde biraz daha devam etmeye çalışıyorsunuz ama herhalde. Tabii ki yeni teknolojilere uyum sağlıyorsunuz ama bir stiliniz, sisteminiz vardı, onu da devam ettiriyorsunuz.
Ya biz uyu tabii canım. Tabii canım. Devam ediyoruz.
Niyazi Ustam, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Bu Yalova Gazetesi'nin yeni serilerinden bir tanesi Ahilikten Ahirliğe.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.